Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte çok güzel bir alışveriş yapacağız.
Merhaba.
İnşallah hazırlandık. Şimdi çıkıyoruz. Bu sağlıklı beslenmeyle alakalı olacak. Yani 10 günlük kilo kontrolü, 15 günlük, 1 aylık, siz durumunuza göre ayarlayabilirsiniz. Sağlıklı beslenmede kilo kontrolüne destek gıdaları alacağız inşallah.
Acayip sağlıklı öğünler alacağız ve çok güzel, acayip lezzetler çıkacak ortaya.
Aynen öyle. Görüşürüz. Hemen gidiyoruz. <laughs> Anahtarımızı aldık mı?
Aldık. Bak burada. Anahtar işte burada. Kapıyı böyle.
Anahtarlar koltuğun altında bak. Şu an videoda acayip yankı yapıyor.
Evet. Niye? Çünkü apartman boş.
Açıl susam açıl.
Evet. Hadi gidiyoruz. Şimdi çok hızlı indik.
<laughs> Hava kararmadan yetiştik Allah'tan.
Hava kararmak üzere.
Şu anda arabaya binmekteyiz. Ve <laughs> yani boyum çok uzun oldu. Ondan yani bu kadar fazla eğildim.
Evet.
Evet.
Arkadaşlar malzeme burada istiyorsan haberin olsun.
Evet, öncelikle şöyle bir baktıktan sonra arabamızı alalım. Arabamızın içini güzelce sağlıklı öğünlerle dolduralım. İnşallah herkesin kilo kontrolüne destek olacak. Evet, şöyle bir bakınıyoruz. Biraz da utanıyorum burada. <laughs> Çevredekilerden utanıyorum. Daha sonradan açılacağım inşallah.
Evet, öncelikle nohut. Fasülye olmazsa olmaz. Yeşil mercimek. Daha sonra kırmızı mercimek de alabilirsiniz.
Evet, bulgur pilavı protein oranı gerçekten çok yüksek ve çok güzeldir.
Bunlar zaten noy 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 noy. <laughs>
Geldik, sular muhteşem gerçekten. Şimdi de soda alıyoruz. Soda günde bir tane içerseniz sade soda gayet sağlıklıdır.
Evet, geldik bezelyeye. Bezelye de biliyorsunuz protein oranı bitkisel proteindir. Kendisi protein oranı da çok yüksektir. Gayet güzel bir öğün oluyor kendisi. Hem salatalara hem de yemek olarak kullanabilir, tüketebiliriz. Fiyatı da çok uygun zaten, 5 TL. Evet, geldik şimdi mısırımıza. Taze mısır, tane mısır oluyor kendisi. Salatalara çok güzel tat veriyor. Lif oranı da gayet yüksektir. Evet, burada güzel bir ara öğün gördük. Çiğ fındık, kuru yemişleri çiğ tüketmeniz gerekmektedir. Kavrulduğu zaman yağ oranı biraz daha yüksek olmakta. O yüzden de çiğ fındık tüketiyoruz. Evet, geldik şimdi yulaf ezmesine. Yulaftan çok güzel tarifler, tostlar, yulaf lapaları yapılıyor. Çok da sağlıklı, lif oranı yüksektir. Evet, şimdi de geldik yumurtaya. Bili Bili <laughs> marka. Çok küçük oluyor ama bir kişilik yeterli boyutta 39,90 TL. Bunu da hemen sepetimize ekliyoruz.
Yarım yağlı var. Yarım yağlı al istersen.
Yarım yağlı. Yarım yağlı yoğurt. Harika pırasa. 5.50.
Evet, domates güzel olduğu için domatesten de alalım birazcık. Salata yaparız. Bir şeylerin içerisine, yemeklerin içerisine salça olarak katarız. Güzel olur. Evet, geldik protein. Biraz daha protein, bu hafta proteinle geçsin. Tavuk göğsü, yağ sıfır ve protein oranı çok yüksek olan tavuk göğsüdür arkadaşlar. Tavuk göğsünü daha yoğunlukla tüketirseniz daha güzel ve daha kaliteli öğünler yapmış, tavuk salatalar yapmış, tavuk soteler yapmış, fırında tavuklar yapmış olabiliriz. Gayet keyifli bir öğün. Evet, daha sonrasında tavuk alıyoruz tekrardan. Çünkü tavuk bazen değiştirmek isteyebilirsiniz. Buna baktım ama bunu almadım. Vazgeçtim. Onun yerine bu piliç bagetten almayı tercih ettim.
Evet arkadaşlar, eve geldik. Çok zor taşıdık. O yüzden o arada video çekemedim, video alamadım. Ama gerçekten güzel bir alışveriş oldu. 10 günlük kilo kontrolünüze güzel bir destek olacak. Sağlıklı öğünler almaya çalıştık. İlla ki eksikler çıkacaktır.
Evet arkadaşlar, çok güzel alışveriş yaptık. Acayip sağlıklı öğünler aldık. Biraz yolda gelirken taşıyacağız diye çekemedik ama gelince göstermiş olduk. Harika kilo kontrolü ürünleriyle, yiyeceklerle vesaire gıdalarla inanılmaz kilo kontrolü yapacaksınız. Şimdiden başarılar diliyoruz.
Başarılar ve herkese afiyet olsun. Önerilerimizi dinlerseniz, özellikle de tavuk çok güzel protein. Göğüs olarak zaten 2 tane aldık. Tavuk göğsü ve illaki eksikler çıkacaktır. O eksikleri de artık bir şekilde tamamlarız. Burası toplamda 300 TL tuttu. Güzel bir şekilde kilo kontrolü yapmanız dileğiyle. Özellikle fit maratonlar ve diğer yarışmalarımıza katılmak için Instagram adreslerimizden bize ulaşabilirsiniz. Ve bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve like atmayı beğendiyseniz unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Görüşmek üzere.